Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bir baktınız abi yuh ne yaptın biz yokken falan diyeceksiniz ama bu bizim e, haritamız değil. Burada yanımızda bir Mert var ve çok güzel bir sistem yapmışlar. Şu şekilde görüldüğü gibi, yani ben bunu önceden biliyordum ama göstermek istedim. Kendi adalarına beni davet ettiler. Şekil A'da görüldüğü gibi adamlar coşmuş. Otomatik bir cobblestone sistemi yapmışlar. Çıkanlar da zaten buraya otomatikman geliyor. Ee, bunu göstermek için geldim. Güzel olmuş çünkü biz de böyle bir ada yapacağız. Ee, burada bir amcaoğlumuz var. Seni bir öldürelim mi? Neyse öldürmeyelim. Burada o mis mis güzel güzel sistemler de yapılmış. Gayet iyiler valla. Abi mikrofon geliyor yarın demiş. Kim demiş onu göremedim, kaçırdım. Çok özür diliyorum. Buraya da bir sistem yapmışlar. Kaça kaçtık acaba? Onları da bir ölçülerini alır birlikte yaparız. Çünkü adam burada coşuyor. Bak bak. Döktürüyor. Döktürüyor. Ben kaçtım deyip kendi adamıza artık gidebiliriz. Hop gittik. Evet. Hocam. Geldik. Sen kafana <laughs> ok mu yedin? Kıyamam. Şimdi hocam. E, öncelikle bonlar geldi. Nereden geldi derseniz daha deminki adaya gidince tabii ki de hediyelerini verdiler. E, ağaçları büyüt. Abi al. Şimdi ner? Ha, gel abim. Al abi bunu, al bunu, al bunu. Okey. Al bunu da. Okey. Abi adam adam o kadar dolu ki. Ben koyayım şunları senin yerine. O yemek de vermişler. Bunu da yeni görüyorum. Bunu al. E, Diamond pickaxe falan kalsın. Okey. Şimdi bu arada yaptığınız yorumlardan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Patlayınca acaba ölüyorlar mı? Okey. Neyse tamam, hiçbir şey olmuyormuş patlayınca. Hocam e, öncelikle bizim bir e, şey yapmamız lazım. O yüzden bir dakika. Taş, aynen. Taş al. Şimdilik bunları böyle yapıyorum. E, umarım hani diğer bölümlerde zaten düzenli bir şekilde ev sistemine geçeceğim. O yüzden sıkıntı yok. E, atara gelmeyiniz. Dur ya, kendime şimdi adamla isteyeceğime direkt hızlı hızlı kendim yapayım. Güzel. Bir dakika. Bir saniye gençler. Ee, şundan iki, üç, üç tanecik alalım. Koy abi bunu. Herhalde iki bölümde bu kadar hızlı gelişebilen tek şeyi bizizdir yani Skyblock oyuncusu. Çünkü sizlerin destekleriyle Mert'sin ve Hacı Furkan mıydı? Aynen, Hacı Furkan'ın e, desteğiyle bayağı hızlı geliştik. Abi dur. Abi e, Ender abi burada seri yapsanız da demiş biri. Tanımıyorum gençler. Şimdi al abi bunu. Okey. Go. Burada ben tüm yorumları falan okuyorum. Hani okumuyor demeyin. E, hatta artı biliyorum zaten, anlamışsınızdır. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi bunları böyle büyüt. Okey. Okey, hızlı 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 hızlı. Allah kaçtı.
Bayağı da güzel gelmiş idim. Şimdi bunu al. Kır abi bunu. Kır kır kır. Evet. Heh. Şimdi hocam. Yes. Bir dakika bir dakika. Bir spamlar geliyor. Göremiyorum diğer mesajları. Çok özür diliyorum başka yazan var ise. Hocam. Bunu koy. Ve bunu koy. Tamam. Torç yapmamız lazım. Çünkü burada habire şeyler çıkıyor. Aha oyun dondu. Vallahi oyun dondu. Daha ödüm koptu. Çökseydi ağlardım. Bu arada bu Hacı Furkan'la e, Mert kim derseniz onlar rehberlerimiz, adminlerimiz. O yüzden öyle hani benim yanıma T P olabiliyorlar ama siz öyle olamıyorsunuz maalesef. E, ben sırayla işte kabul edeceğimi söylemiştim. Bu bölümde de birazcık kasılacağız. Daha sonra e, yavaş yavaş sizin adalarınıza bakmaya devam. Şimdi hocam. Oha, zombiler işi açtı. Okey, okey. O bir dakika. Üç, iki tane burada var. İki tane e, ipimiz var. Bir saniye. İki tane ipimiz varsa burada bir yerde ip olacak. İşte budur. Güzel. İki tane ipimiz var imiş. Bunları oduna çevir. Böyle birazcık daha stick. Böyle e, ve şak şak şak. Evet, yanlış yaptığımı şimdi fark ettim. Çaktırmayın. Evet. Düş. Evet, bir tane de okumuz hazır. Abi bak izleyin. Buş. Aa, düş. <laughs> Zevk meselesi. Eğlencesini yaptım. Ama polismenden lufit istersen sana verebilirim hediyeyi. Ee, not, not now diyelim. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Bu arada serverda çok farklı ses efektleri var. Hani böyle server'a girince garip garip müzikler falan duyarsanız garipsemeyin. Ben buraya bildiğim mob, mob trap'e benzedi. Abi şey çıkıyormuş. O iş arkadaşını öldürdü. Bir dakika, buradaki şeylerimiz tamamlandı mı diye bir bakalım. Evet. Koy bunu, koy bunu abi. Hadi, okey, torch iki. Dış, dış. Şuralara gidelim. Şunları koyalım. Nice. Ops, yanlış yer. Simetri önemli. Ortaya da bir tane lönk güzel. Şimdi bu tarafa. Kalp koy. Kalp koy. Yalvarırım kalp koy dedi. Gerek yok. Ben zaten öyle görünce cevap veriyorum. Şimdi hocam. Öncelikle cobblestone'ların hepsini al. Abi hediye, hediye için hazır mısın? Hediye için hazır mısın ne demek? Beni korkutmayın. Okey. Hızlı hızlı hızlı. Dur. Haydi hızlı. Abi seviyorum, kalp koysana. Şu hazır kalbimizi tekrar atalım. Abi lütfen birlikte oynayalım. Lütfen demiş. Abi hediye için hazır mısın? Değilim. Hızlı hızlı şunları büyütelim. Ee, bir dakika. Diğer ada orada. Buraya doğru büyüteceğiz. Okey.
Hızlı hızlı hızlı. Ops ops ops. Abi çok fail, fail koyuyorum. Koy abi bunları. Gayet iyiyiz. Bu arada sizden bir sonraki bölüm için bir like patlaması bekliyorum. Genelde biliyorsunuz çok like'a bağlı bir kanal değiliz ama e, bu Skyblock serisini siz çok istediğiniz için sizden de bir like bekliyorum. Tek yapmanız gereken videoyu beğenip paylaşmak tabii ki de. Facebook'unuzda paylaşırsanız çok çok sevinirim. Çünkü e, tamamen arkadaşlarınız da görmeli ki hep birlikte Skyblock'u izlesinler. Şimdi hocam burada bir şey yok. Şimdi bu ne ya? Oha. Bu ne? Surprise Food Blanks. Anladım. Şimdi, şimdi hocam envanteri falan dizmeye gerek yok. Bunları al abi. Şimdi artık buraya bir mob trap yapmanın vakti geldi mi diye düşünüyorum ama bence ondan önce bir ev yapsak daha iyi olur. Al abi bunu. Sen devam et kazmaya. Evet. Ee, Lufit abi trade yapacağım. Aynen Mert dedi. Kemik tozu. Ha, kemik tozu mu? Al. İstediğin senin kemik olsun aslanım. İstediğin kemik olsun. Şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Ee, buradan bir çıkmaya başlasak mı? Hayır. Bir kat acaba düz şeyle mi çeksem? Ya da buraya şimdilik buraya bir depo mu yapsak? Aynen. Şu kısma e, odunlar için bir depo ayarlayalım. Hemen şu, hatta tam şuraya aynı. Gel abi. Eee Bir dakika, buraya bir tur daha mı çeksek? Bir tur daha çekeyim dur. Şu kenara bir çerçeve çekeyim. Simetrik olsun. <laughs> Hey Policeman. Policeman şarkısını biliyor musunuz gençler? Çok süper değil mi ya? Abi tam disco şarkısı. Hep disco'yu böyle hatırlıyorum, disco'ya gittiğim zamanları. Ee, şimdi soru gelecek, disco'ya gittin mi diye. Tabii ki de gittim. Ayıps. Hızlı hızlı bunları koy abi. Okey. Abi tam girişi şuradan yapayım. Şuradan yapalım mı? Bir dakika. Simetrik olması lazım. Tek kapı olması lazım yoksa. Hmm. Hem. Neyse büyütürüz ya, sıkıntı yok. Çift kapı olsun, daha güzel duruyor. Abi evet evet bir şey sorabilirsin tabii ki de. Evet. Kendimize bir balta yapalım. E, şeye verdik o baltayı. Oo, iron'lara bak. Iron bloktan ev mi yapsak acaba? <laughs> Abi sen yakmaya devam et bunları. Şimdi hocam ben bunu burada aktifleştirmek istiyorum. <laughs> Mantarımız hazır, mantarımız hazır. Mantarcım dur. Okey. Mantarcım. Yalnız bunların ismi mantar değil miydi? Niye bende mantar mantar diye direkt yazıyor? İlginç. Okey.
Şimdilik bu burada dursun. Ee, sonra biz ondan yemek falan elde ederiz tabii ki de ilerleyen zamanlarda. Şimdi hocam. Öncelikle ben kendime bir kılıç yapacaktım. Kılıç yapalım hemen. Bu arada saatin kaç olduğunu da hemen göz atmak istiyorum. Saat daha dokuzmuş. Bundan sonra bir bölüm daha çekebiliriz. Ee, bunları al. Güzel, süpersin. Bunu al. Ee, bunu al. Bunları böyle koy. Şak. Güzel. Okey. Ağaçlara devam. Şimdi bunları böyle kas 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 kas. Aynen. Şimdi hocam öncelikle bunu al. Oh mis. Çıkan ağaçlar da bayağı iyi. Ya burada olayımız şey, bu build'i ben yapıyorum e, veya hani sizlerle konuşma muhabbeti falan sırf biz yapıyoruz. E, o yüzden hani yanımızda şey var. E, Özkan var bu arada, ismiyle hitap edelim. Ay Sayıyan demek yerine. Şimdi e, üç olacak. üç olacak ama oradan şey sarkacak. Bir dakika yalnız. Aynen dur. Buradan bir tur daha çekelim. Okey. Bunun be-, e, şeyini değiştireceğiz, zeminini ilerleyen zamanlarda. Hatta direkt şimdi mi değiştirsek diyeceğim. E sonra değiştirelim ya. Şurayı da şöyle yapalım. Dur. Koy abi. Evet güzel. Koy bunu. Koy. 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 Ee, bir, bir tık daha dışarı çıkalım. Çık abi. Çık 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 çık. Ben nasıl gideceğim Lufit abinin yanına demiş. Ee, tekrar hatırlatayım tabii ki de videoyu izleyenler, yeni izleyenler varsa. Ee, tek yapmanız gereken siz sadece bu serverda takılın abi. Çünkü ben sırayla tüm adaları da gezeceğim ilerleyen zamanlarda. Şimdi şuraları bir tasarım yapalım artık ya. Onun vakti geldi. Okey. Buraya yapmaya gerek yok ama simetrik olsun. Ah ah şu simetri hastalığı. Evet. Jungle Woods. Hop hop. Değil mi? Doğru değil mi? Aynen. Okey. Koy bunu. Koy koy koy. Okey, eşit oldu. Ee, koy bunları. Güzel bir tasarım olsun. Nasıl olsa odundan bol ne var ki değil mi deyip hayvan gibi hunharca kullanabiliriz odunu. Okey. Jet nasıl Skyblock'ta adı alacağım, kendimi çok cahil hissettim ben <laughs> demiş. Şimdi bir dakika. Böyle ara sıra chat'i de okuyorum şey gibi, gündemden hani haberler. Okey, bunları koy koy. Güzel. Bence gayet süper oldu. Müthiş oldu. Bunları da bunlardan koy. Dışarıdan çok güzel gözükecek gibi. İnşallah <laughs> umarım. Ee, şimdi hocam. Bir dakika, sol aşağıdan bir şey yazacak gibi. Özkan bir şey yazacak galiba. Aman tanrım bu evde ne? <laughs> Şimdi bak gayet egzantrik oldu, süper oldu. Yalnız benim üst kata çıkmam lazım. Şimdi bir dakika, ee, yemek yiyelim.
Al. Sen de yersin. Ee, şimdi hocam bunları koy. Ee, şunu al abi sen yine. İşte al bunu al. Tamam onu gördüm, alayım. Sen aynen al onu. Sen devam et. Ee, bayağı sınırsız odun oldu herhalde, birkaç e, daha bir on bölüm bizi götürecek odunumuz var. Şimdi ben burayı böyle yapacaktım. Şu üstü yarım odundan yapacağım. Ee, nerede yarım odun? Lönk diye düştü bak yine deli. O çok büyük sıkıntı. Oraya bir kapak bir şey yapmam lazım. Koy abi bunu. Güzel. Evet güzel. Süperiz. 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 Güzel. Bu arada e, server'ın I P'si yine aşağı kısımda mevcut. Hani girebilirsiniz, takılabilirsiniz. Adama bakabilirsiniz mi? Emin değilim. Açık değil galiba da. Ama kitlemiş de olabilirim. Emin değilim vallahi bak. Okey güzel. Bak yine yanlış yaptık. Biz aşağıdan devam edelim. Bak ev güzel oldu ha. Vallahi uzun zamandır Minecraft'ta da böyle aktif olarak build yapmıyordum. Güzel oldu. Süper oldu. E, bu serinin devamlılığı için tabii ki de beğeni atmayı unutmayın gençler. Evet güzel oldu. Şimdi yerleri de yapasım var ama ben aynen yerleri de yapalım ya. Ama full junk wood'dan yapacağım yerleri. Çok egzantrik, çok süper duruyor. Aynen abi, hadi hızlı. on yıl mut ha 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 dedi biri. Ne, kim on yıl dedi? O <laughs> başka server'ın reklamını yapmaktan on yıl mut. on yıl sonra geliyor falan böyle. Yaş olmuş otuz. yirmi beş ya da işte her neyse. Tamam. Abi Junkwood. Güzel. Kır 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 abi bunları. Şimdi benim Junkwood'a ihtiyacım var. Sen inşallah oradan atlamazsın lönk diye. Burada bir şey yok. Junk wood var mı? Jungle wood yani aynı şey olması lazım ama. Şşt, junk wood, junk. Şşt, yavru, şşt. Yakışıklı, yakışıklı. Bir dakika. Bir daha giriş yapmış falan, elli, elli olurum demiş. Lufit canlı gelirse <laughs> O da iyiymiş. Ee, Aysen yok dedi. Ha, okey. Ee, dikelim. Junkwood, Junkwood bakıyorum. Bende yok. O fidan. Ağaçlar ormana. Abi tek yer, yer için yapacağım şey yok. Vallahi yok.
Ben sana tüm hepsini verdim valla. Ee, şimdi burada da bir şeyler düşüyor. Şunları tekrar toplayalım. İneğimiz duruyor mu? Aynen duruyor. Mönter önemli. Sınırsız yemek kaynağı. Yolla abi. Aynen. Ama dört taneyle ne yapacağız bilemiyorum. Okey, hızlı hızlı. Vallahi yetmeyecek ha. Şu en üstteki chest'i ben içeriye taşıyayım. Ee, odun chest'i olacak o. Al abi. Al abi. Güzel. Okey. Tam ortaya bir tane. Oha. beş tane chest ne alakalı? Neyse. Dış dış. Ee, dış dış. Ortaya da bir tane mi? İki tane yapmam lazım, dur. Kafam karıştı. Tamam, bir tanesi de böyle. Ee, bir tane crafting yapalım hemen. Dur, crafting değil. Beynim durdu ha. Okey. üç tane. dört tane. beş tane olsun. Bizim olsun. Okey. Bir tane böyle. Bir tane de şu şekilde. Evet. Evet, <laughs> kaldık böyle mal gibi. <laughs> Neyse, bunu da artık şuralara bir yere koyarız. Abi dur. Bu arkasına koyulmuyor bunların? Ha, koyulmuyormuş. Okey. Şimdi şimdi şimdi. Baya baya iyiyiz biz. Aa, al. Şşt. Al. Al onu dik. Ha. Dik abi onu hemen. Bekliyoruz. Kır abi. Ben de şuraları bir bakayım başka var mı diye. Arıyoruz. At abi. Evet, jungle. Abi beşer beşer çıkıyor ya. Ay, böyle şey acı çektiriyor bize. Koy abi buraya. Güzel. Güzel olacak ya içerisi. İki tabii ki de ışıklandırmalar olmazsa olmaz. İnşallah yanmaz. <laughs> Koy abi. Çok güzel oldu abi bak. Tam bir jungle ev. Güzel. Ee, bir dakika, lütfen orman ağacı mı istiyorsun? Yep. Orman ağacı fazladan varsa süper olur vallahi. Güzel. Süpersin. Aynen. Kaç defa yazayım dur. Ee, Junkwood'umuz ee, bir saniye. O burası şey kısmı olacak. Bir dakika abi. Koy bunu. Koy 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 koy. Koy. Süper. Oduncu.
E, I Sa I An. Okey. Oduncu Aysa'ya. Oku oku. Oku bak oku. Allah'ım görmedi. Ee, markete gidip alayım mı Lufit abicim? Yok. Gerek yok. Aciliyeti yok. Okey. Şimdi hocam. Ee, bir dakika, bir dakika. Şimdi bir dakika, bir dakika. Bu nelerin üstüne ne, nasıl yazsak? Şöyle yazalım ya. Ya da böyle kötü mü durur? Bir dakika, onların sağ, aynen aynen böyle yazalım. Ee, John Jungle Wood. Okey. Ee, buranın üstüne mi yazsam? Dur. Nasıl yazsam şu an hala atabilirsin. Okey. Şimdi öncelikle burası tam Jungle Wood. Bu normal. Allah. Bak ya, hayvan ya. Ayıptır ayıp. Şimdi e, şuraya bir aynen güzel bir kapı yapalım ya, dur. Şimdi güzel bir kapı. Bunun rengi güzeldi. Sanırım bundan güzel kapı olur. Okey, koy. Evet. Aman tanrım. Aman tanrım, dur. Q Q. Ya dur. Hocam başlayacağım ama ha. Yeter artık. Sanırım bu kapılar normal kapı olarak gözüküyor ama evet. E, serverda olduğumuz için bir sekiz veya bir yediye uyumlu olması için otomatikman onu çevirdi. E, güzel yapmışlar ama oyunun crash vermesini engelliyor büyük olasılıkla. Koy abi. Koy. Okey. Abi üst üste alamıyor musun? Heh, aldın. Okey. İç, ya dışarıdan girerken kapıyla aç, elimizle açmamız yeterli. Güzel. Efendim. Abi sakın buraya ge- gelme. Niye? <laughs> Allah'ım ya, ben de bir şey zannettim ya. <laughs> Manyak mıdır nedir? Gel. Abi şunu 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 büyüt. Şunu şunu. Büyüt ver buna. Haydi go. Yalnız bunların hepsi niye sadece bana geliyor? O da ayrı bir şey. Ee, evet. Buraya da yazalım. Oak Wood diye. Okay, Oak Wood. Tamam. Ops. Abi kilitledim yanlışlıkla, dur. Unuttum server doldurumuzu. Şimdi aç bunu. Ee, şimdi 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 şimdi. Koy abi oak. Koy bunu. Bunun ismi neymiş? Sup. Hey, nasıl yazılıyor?
Bir dakika, ben bunları neyle yazdım? Büyük harfle mi yazmış? Büyük harfle yazmış. Şimdilik bunları böyle kapatalım. Böyle bir küçük tasarım gibi olsun. Daha sonra kırar kırar yerlerine koyarız. Çünkü düşme tehlikemiz var. Oo, bayağı uzun çıktı. Güzel. Demek ki <laughs> orayı boşuna yaptım. Bir dakika. Kır abi bunu. Ne şimdiki supruce. Sup. Supra, dur lan yanlış. Surprise motherfucker. <laughs> Psikolojim bozuldu. Surprise wood. Tamam. Ve başka ne kaldı? Oak yazdık. Surprise yazdık. Ee, heh, birch. Dur şunu şu harfle yazalım. Güzel gözükmüyor. Wood. Tamam. Burası güzel oduncu oldu. Ee, chat'e uzun zamandır bakmıyordum. Bir şey yokmuş. Okey. Ne yapıyorsun sen yukarıda? Anam adam yok. Anam eleman. Heh, korktum. İşte yakışıklı. Yakışıklı. At bakayım bana. <laughs> Dur dur. Geri koyacağım dur. At at. Jungle. Jungle at bakayım. Ha, mis. Şimdi orayı da tamamladıktan sonra madenci kısmı yapacağız kendimize. Bir de taş, taş kısmı yapacağız. Ee, bakayım on tane çıkmış. on tane buraya yeter mi? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yok yetmez. O yüzden salla. Jungle wood şimdilik koy. Ee, jungle, jungle dur. Okey. Oak, oak nerede? Ha. Koy bunu. Koy bunu. Bunu koy. Okey. Surprise bunlar. O bunlardan bayağı çıkmıştı çünkü. Okey, bir de bundan. Süpersin. Evet, e, şimdi abi dinle, adını alırım senin, cevap ver. Şimdi değil, spam yapmayın gençler. Zaten sonra ban yiyorsunuz yani, benimden dolayı değil de anlayın siz. Server bunu görünce ban atıyor. Bunları topla, topla, topla. Gel, ha, Hacı Furkan'mış o. Şimdi <coughs> pardon. Odunları falan topluyoruz. Okey. Tamam, bunları bir yerine götüreyim ben. Şimdi nerede? Ha. Koy abi bunların hepsi. Ça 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 ça. Orada bir cam sesimi duyuyorum. Biri potion mu atıyor bir yere? Abi <laughs> manyak mıdır nedir ya? Level potion atıyor. Adamlar bayağı kendini aşmış Mert'le herhalde, Hacı Furkan. Adamlar serverda şey yapıyor. Şimdi oaklar nerede? Oaklar burada. Bunları koy. Evet. Bu da oak fence. Okey. Başka <laughs> yapacağımız odun falan. Onları ne yapıyorsunuz siz buralarda ya? Şimdi Başka odunun kalmış mı? Burada kalmamış. Burada kalmış mı? Evet. Şunları da toplayalım. Düzen önemli şeyler gençler. Bu bölüm birazcık fazla düzen yaptık gibi. Ama olsun, sıkıntı yok. Evet, hatta beyaz odun gerek yok. <laughs> Yalnız kıçında patladı ha. Şimdi bunları da koy, koy, koy. Güzel. Şöyle bir mod olacaktı. Şuraya tıklayacaktık, otomatik dizecekti ama işte. Modlu Skyblock. Garip. Yani garip olurdu, güzel olurdu da. Onu da ilerleyen zamanlarda. Aman diyeyim sakın abi başla ona da demeyin. Yoksa serilerimiz karışır. Hocam. Ee, bakıyoruz chatte bir şey var mı? Yok şu an şimdilik. Ee, güzel oldu ya bence. Ama çevresine bir tur daha çeksek güzel olmaz mı? Aynen, bir tur daha çekelim çevresine. Hızlı hızlı. Güzel. Adamsın. Ne zaman alacaksın abi diye soruyorsun. Şu an hani izliyorsundur büyük olasılıkla. Şimdilik değil. Herkes kendi adasını ilk önce bir yapsın. Herkes bir gelişsin. Ona göre sırayla, e, birkaç kişi alacağız. Çünkü herkes alırsan ada karışır. Yani troll yapanlar falan da olur. Aman diyeyim. Okey. Evet. Al abi. Devam et. Anladın herhalde. Aynen. Okey. E, bu da tamam olduğuna göre biri o, o ne yapıyorsun sen aşağıda? Bir şey yapmamış. Çekil lan. Okey. Kaz bunları. Şimdi buraya bir furnace odası yapacağız. Yani şu tarafa, tam şu tarafa. Ee, daha sonra da karşıya gideriz ama karşıya güzel bir köprü haline gitmek istiyorum. Ee, ama bu videoyu burada bitirelim artık. Bayağı da oldu. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, ay sen gel. Gelsin birlikte şu evciğimizin önünde bitirelim videomuzu. Ee, neredesin abi? Geliyor musun? Ha, geliyor. Tüm yetkililer de burada. Ee, umarım video beğenmişsinizdir. Ee, fotoğraf çekecekmişiz. Daha fazla böyle Skyblock için video beğenip paylaşmayı unutmayın gençler. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay.